Herkese merhaba, ben Gülsüm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere gelin hamamı yapıyorum. Şimdi tuhafına gidenler vardır illaki. Neden? Çünkü benim düğünüm Ocak ayında olmuştu. Neredeyse bir sene oluyor. Ama ben pandemide evlendiğim için hamamlar kapalıydı. Gelin hamamı ve bekarlığa veda yapamamıştım. Hazır şimdi ben yeni gelmişken hem de diğer ablalarım buradayken bizim çünkü bir araya gelmemiz biraz zor oluyor. Hazır ben de geldim. Diğer ablalarım da bir aradayken hani yapalım aradan çıksın dedik. Sadece bekarlığa veda kalsın dedik. Zaten yavaş yavaş da kısıtlamalar gelmeye başladı. O yüzden bu fırsatı iyi değerlendirelim dedik. Gelin hamamı yapıyoruz. Bu aldığım ürünleri de ben bir sene önce aldım. Malum zaten ben evleneli bir sene olacak. Dolayısıyla düğünden önce aldığım ürünler. Fiyatlarını vermiyorum. Sadece size de fikir olsun diye hani göstereceğim aldıklarımı da. Zaten birlikte yapacağız yani bazı doldurmalar var. Bazılarını ben önceden yapmıştım. Yani her şeyim hazır kısacası. O zaman ben size göstermeye başlıyorum o zaman. Arka planım için kusura bakmayın. Kendi evimde değilim. Annemlerdeki kendi odamdayım. O yüzden arka planım falan değişik ve akşam çekiyorum. Kameranın kalitesi de düşük olabilir. Kusura bakmayın o yüzden. İlk önce size aldığım taslardan bahsedeceğim. Bu şekilde hamam için taslar aldım. Ve renkli renkli 10 tane tas aldım. 5 tanesi işte kız tarafının, 5 tanesi erkek tarafının olarak ayırmıştım o zaman alırken. Bu şekilde göstereyim size de yakından. Ha, diyeceksiniz ki normalde hamamda zaten veriyorlar ama hani ben hediyelik olsun diye hem de onlara kalsın diye o yüzden almak istedim. Bu şekilde taslar. İçinde şuralarında böyle değişik bir şekilleri var. Plastik yani. Mika gibi bir şey işte, plastik. İşte böyle renk renk aldım. Pembesi var, mavisi var, beyazı var. İşte bu da şu en alttaki de bebek mavisi mi deniyor bilmiyorum. Yani bu şekilde 10 tane aldım çeşit çeşit renk. Yani beşer beşer kız erkek paylaşırız dedim. Şimdi kendi tasımı göstereceğim size. Şimdi ben gelin hanım olduğum için tabii ikisi de benimkinin özel olması gerekiyor. Buyurunuz. Altın varaklı. Buna gerçekten çok uygun bir fiyata almıştım. Şu anda bunu o fiyata alma şansınız imkansız. Ben bunu söylüyorum fiyatını. Ben bunu 20 liraya aldım. Eskişehir'den aldım bu aldığım ürünleri de. Bakın şöyle işlemeli falan o kadar güzel ki. Ve adi bir ürün de değil. Bir senedir hiçbir şey olmadı. Yani İçi falan çok güzel işlemeli. Tam bir geline yaraşır bir şey. Bayıldım. Buna gerçekten bayıldım. Hatta bunları da söyleyebilirim. Bunların da ben tanesini 3 liraya almıştım. Şimdi diğer aldıklarıma geçiyorum. Paştemalleri göstereyim ben size. Şimdi erkek tarafına bu renk aldım. Mavi bulamadım. Böyle yeşilimsi vardı. 5 tane bu renk aldım böyle. Bunlar standart oluyor zaten. 5 tane o şekilde yeşil renk aldım. Kız tarafına da bu şekilde pembe kırmızı karışımı bir şey aldım. Hani erkekler mavi, kızlar pembe olur ya, genelde öyle yaparız ya. İşte erkeklere, yani erkek tarafına yeşil aldım. Kız tarafına da işte pembe kırmızı karışımı bir şey aldım. Bunlar da yine standart. Bunların da tanesini 5 liradan almıştım. Fiyat vermeyeceğim dedim ama veriyorum. Benim aldığım fiyatlardan şu an zaten alma şansınız yok. Şu şekilde. Kız tarafı, erkek tarafı, kız tarafı, erkek tarafı. İki şekilde aldım. Çok güzel şeyler almışım. Şimdi devam ediyorum daha neler aldım. Bu şekilde toplu pakette tarak aldım. Bunlar ahşap organik tarak. Da sizin için birini açayım. Bu şekilde ahşap orijinal taraklar. Hiçbir şekilde küflenme vesaire hiçbir şey olmadı ve bunların da tanesini 1.25'e almıştım. Çok güzel değil mi? Bayağı iyi. Malı falan bayağı iyi cidden. Ve saçı da çok güzel tarıyor diyorlar. Böyle birazcık daha nostaljik, hani eskiden böyle plastik taraklar yoktu, hep tahta kullanıyorlardı ya. Yani o birazcık bir nostalji veriyor. Şimdi devam ediyorum, sonrasında ne aldım? Şu şekilde cam şişeler aldım. Bunların yine tıpaları var. İçlerine şampuanla doldurmayı düşünüyorum. Ya şampuan ya da duş jeliyle doldurmayı düşünüyorum. Bu şekilde. Kaç cc bunlar? 50 cc falan olması lazım. Yanlış hatırlayabilirim. Bilmiyorum, şu an hatırlamıyorum. Aradan bir yıl geçti. Bu şekilde cam şişe aldım. İçlerini doldurmak için. Sonrasında şöyle büyük bir paket hediye paketi aldım. Bu şekilde boyutu falan. Hani bunları sonuçta aldım. İnsanlara hediye olarak vereceğim. O şekilde veremeyeceğim için. Dolayısıyla bu hediye paketine koyacağım hepsini. Böyle minik göründüğüne bakmayın. Şu an hani açmadığım için bu şekilde açtığınız zaman rahat bir şekilde sığıyor. İçlerine yine şu hazır sabunlardan koyacağım. Bu şekilde hazır paketli. Bunlardan koyacağım içlerine.
Bir de tabii ki olmazsa olmaz özel ipek kese. Bunlara iyi para verdim denebilir ama tabii şu ana kıyaslarsak hiç para vermemişim de denebilir. Bunları hep Eskişehir'den aldım. Full burası Eskişehir. Bakın markasını da gösterebilirim yani şu an. Develi'nin. Ama bu çok pahalıydı. Ben bunu çok çok iyi fiyata buldum Eskişehir'de. O şekilde aldım bunları. Hep ben parça parça aldım. Tek bir yerden almadım. Yani fiyatlarını da bayağı uygun aldım. Ama bu kese orijinal ipek kese. Ve çok güzel. Yani şu an konuşamadım. Gerçekten çok güzel ve çok kaliteli. Ve bunlara da hiçbir şey olmadı. Bunları da yine hediyelik olarak vereceğim. Yani yanı sıra da ne verebilirsiniz hediyelik olarak? Ben mesela şimdi genelde mesela daha önce hamama gitmelerimde mesela ben çok bunalırım sıcaktan. İnsan böyle bir şeyle yüzüne bir yelpaze yapmak ister. Ben de o yüzden hediyelik yaptım. Bu şekilde hediye yelpazeler yaptım. Bunlar hep el emeği, göz nuru. Bunları hep kendim yaptım. Ve üstlerine de koku sıkmıştım. O kadar güzel kokuyor ki size koklatmaya çalıştım. Süslemeler yaptım farklı farklı. Buna bu şekilde boncuk dizdim. Bunu böyle yaptım. Bir şey biraz kına gibi olmuş ama değil. Kına değil. Bunlar da böyle. Bunlar da orijinal ahşap. Bunlara da hiçbir şey olmadı. Ama bazılarının şuralarında böyle lekeli geldi. Bilmiyorum neden. Ama bir iki tanesi de var. Hepsinde yok ve çok kaliteli gerçekten. Bülent Ersoy şey yapıyordu böyle hani oh sefam olsun diyordu ya, aynı öyle bakın. Oh sefam olsun. Neyse diğerlerini göstereyim. Bazılarını da bu şekilde pembe ve beyaz yaptım. Şimdi diyeceksiniz neden böyle karışık yaptın? Neden olmasın yani? Çeşit her zaman iyidir. Mesela bakın bunda yok. O kadar güzel ki böyle şey değil, dandik falan değil. O kadar güzel ve kaliteli ki bunların tanesini de 2 liraya almıştım. Biliyorum şu an hepiniz ağzınız açık bir şekilde izliyorsunuz. Biri de yine bu şekilde sadece pembe ve içinde inciler var. Bunları da böyle hediyelik olarak hepsini poşetin içerisine koyacağım. Hatta sizin için bir tane örnek de gösterebilirim şu an. Öncelikle mantar kapaklı cam şişe doldurmayla başlıyorum. İçerisine şampuan dolduracağım. Bu şampuanı. Bunlar böyle tek kullanımlık şampuanlar var ya, onlardan dolduracağım içerisine. Ben sizin de karşınıza dolduruyorum.
Ama tabii ki bunları diğer normal aldığınız şampuanlarla da doldurabilirsiniz ama ben bunlardan tercih ettim. Aslında kolonya da koyabilirim. Ben mesela iki tane kolonya aldım. Birisi yeşil çay, birisi mandalina. Bu şekilde kolonyalar aldım. Ben bunları hatta nişanımda da kullandım. O kadar güzel kokuyor ki. Orada mesela hani çok hamam çok sıcak olduğu için aşırı derecede. Orada mesela bunu alıp kolonya koklayabilirsiniz. Yani koklamak isteyebilirsiniz. Kolonya da doldurmayı düşünüyorum. Yani sizin için bir paket yapalım. Bir adet kese, bir adet peştemalimiz. Bunları da ikiye katlıyoruz bu şekilde. Bir adet pembe tas, hamam tası. İçerisine hatta böyle koyabilirsiniz de. Bir adet sabun ve hemen şunun ağzını da kapatabilirim. Bir tane işte tam dolduramadım. Şampuan. İşte bunu bu şekilde. Bir tane yelpazemiz. Başka bir şeyimiz kaldı mı? Kalmadı. Bu şekilde. Gösteremiyorum ki ben size şu. Önüm o kadar karışık ki. Tasımın içerisine kese ve peştemali koydum. Üzerine bir tane sabun ve şampuana koydum. Üzerine yelpazemi koyuyorum. Bunu da bu şekilde hemen paketin içerisine. Gördüğünüz gibi paket oldu. Hani küçük göründüğüne bakmayın, sığıyor içine rahat bir şekilde. En sonda işte göstermeyi unuttum. Şu şekilde kurdeleler aldım. Bunu da dışına şu kısmına kurdele olarak yapacağım. Ben işte kurdele yapmayı <laughs> bilmiyorum. Hiç beceremiyorum da. Ben kurdele hiç bağlayamam, yapamam da zaten. Ablamlara yaptıracağım onu da. Mesela ben kendim hediyelik hazırlarken bile kurdaleleri ben kendim yapmazdım. Hep başkalarına yaptırırdım. Mesela bu şimdi size örnek olarak yaptım. Bana gülmeyin. Beceriksizim bu konuda. İnternetten bakarak falan yapmaya çalıştım. Ama gene olmadı. Bu şekilde oldu kurdelen. Ben size bunları düzeltince zaten gösteririm tekrardan sizlere. Yani genel olarak paket içeriği bu şekilde.
Aldıklarım bu kadar. Hani siz de gelin hamamı yapacaksanız size de fikir amaçlı olsun. Aldıklarımın hepsini gösterdim. Fiyat vermeyeceğim dedim. Yine de fiyat verdim. Zaten hani fiyatlar bu şekilde olmadığı için hani fiyat vermek bana saçma geliyor. Hani söylemiş bulundum. Ama dediğim gibi belki hala bulabilirsiniz bir ihtimalcik de olsa. Belki bulursunuz, bilmiyorum ama genel olarak benim aldıklarım bu kadar. Yarın hatta size eğer hamam kalabalık olmazsa o yaptığımız süslemeyi de çekmeyi düşünüyorum. Hani o ortamı eğer boşsa o ortamı size gösteririm ama diğer türlü malum kadınlar arası olduğu için ve kadınlar olduğu için bunu size gösterme gibi bir şansım yok. Hani dediğim gibi boş olursa size süslemeyi de çekerim. Şimdi geldik. Tekkeköy Belediyesi Türk Hamamı diye geçiyor. Sanırım şu kısım erkekler için, bu kısım da bayanlar için mi? Biz bu kısımdayız. Dışı falan güzel. Yani ilk defa geliyoruz biz de buraya. Normalde çarşambada gittik ama buraya ilk defa geliyoruz. Ve çok adı duyulmuş. Yani o şekilde söylüyorlar. Herkes çok memnunmuş. Umarım biz de memnun kalırız. Saçım başım acayip dağıldı. Hava soğuk. Işık da zaten çok kötü. Geldik bakalım. Kalabalık olduğumuz için müzik sistemi vesaire işte atıştırma olduğu için özel bir alan kiralama gibi bir durum söz konusu oldu. Öyle bir yer kiraladık. En fazla 10 kişi, en az da 4 kişi olabilen bir yer. Yani size gösterebileceğim süslemeyi kısacası. Şimdi içeriye giriyorum artık. Bu şekilde burayı böyle kiraladık. <laughs> Bunlar benim adamım, Sebil'im. Şu an boş, henüz herhangi bir süsleme yapmadık. Şurada eşyalarımız var. Size söylemiştim zaten dün akşam. Kendiminkini bu şekilde süsledim. Benimki. İçinde tarak falan da var. Gelenlere vereceğim böyle. Burada da musluğumuz var. 4 tane musluğumuz var tamamı. Süslemeleri bu şekilde yaptım. Ablalarım da sağ olsun. Muslukları bu şekilde fiyonkla süsledik. Balon attık. Ses sistemimiz var. Burada bir Arap adamımız. Diğer musluklarda böyle burada hediye paketlerimiz var. Bu da benim suyum, tasım. 3 tane göbek taşı var. Kalp yaptık. Bu şekilde. Durum bu şekilde.
Beni sen, beni al, beni alıştın. Senin o, senin o, senin Enişten ya Leyli ya Allah. Dokumacı kızlar ya Leyli ya Allah. Şimdiki kızlar ya Leyli ya Allah. Abidik gubidik zibidik dubidik ya Allah. Dokumacı kızlar.
Videom bu kadardı. Videomu artık kapatıyorum. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolardan haberdar olabilmek için de zil butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.